İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. Seyitgazi'de on canı neden kaybettik? Geçmişe gitmeye gerek yok. Bu yılın ilk yedi ayındaki üç felakete bakalım. yirmi bir Ocak, Bolu Grand Kartal Oteli'nde yangın çıktı. otuz altısı çocuk, yetmiş sekiz insan can verdi. Kültür ve Turizm Bakanlığı kontrolörlerinin yangından kırk gün önce oteli denetlediği, odalarda dedektör, kasa, valizlik ve çamaşır torbası olup olmadığına bakıp gittiği anlaşıldı. Genel müdürün yangın çıkınca eşini ve çocuğunu alıp kimseye haber vermeden kaçtığı ortaya çıktı. Grand Kartal faciası dünyada en fazla ölümün meydana geldiği otel yangınları listesinde ilk sıralarda. altı Temmuz T S K iki bin yirmi iki yılında P K K tarafından şehit edilen askerin naaşını bulmak için Pençe Harekat Bölgesi'nde sekiz yüz elli iki rakımlı tepedeki mağaraya girdi. Bir iddiaya göre metan, diğer iddiaya bakılırsa karbon monoksit gazından etkilenen on iki asker şehit oldu. Aranan naaş bulunamadı. T S K tarihinde metan veya karbon monoksitle şehit olma vakası hiç görülmedi. Ve dün Eskişehir Seyit Gazi'deki orman yangınında beş işçi, beş AKUT gönüllüsü olmak üzere on kişi yanarak can verdi. Biri ağır, on dördü yaralandı. Rüzgar ters dönünce. Orman işçilerinden bana aktarılana göre Seyit Gazi'deki yangın ya piknikçilerden ya da definecilerden kaynaklanıyor. Yangına arazözler de müdahale ettikleri sırada alevler işçileri sarıyor. on dokuz işçi ve beş AKUT gönüllüsü araçları bırakıp kaçıyor. Rüzgar ters dönünce yangının içine düşüyorlar. Onu kaçamıyor ve yanarak can veriyor. Vücut bütünlükleri bozuluyor. Diğer işçilerse kayanın altına saklandıkları için hayatta kalıyor. Yaralıların halen tedavileri devam ediyor. Oksijen tüpleri yok. Eskişehir'deki orman işçileri Bilecik ve Sakarya'daki yangınlara müdahale etmek üzere gönderildiği için Seyit Gazi'ye Ankara, Konya ve Denizli'den işçi getiriliyor. Bu işçiler araziyi bilmiyor. Zaten ölenlerden ikisi Denizlili, ikisi Ankaralı. Tamamına yakını işe yeni girmiş eğitimsiz işçilerden oluşuyor. İşçilerin üzerinde oksijen tüpü ve yangına karşı koruyucu donanım ve kıyafet yok. altı ay dağlarda. En temel sorun işçi yetersizliği. Orman Genel Müdürlüğü'nde çalışan yirmi üç bin işçinin sadece on üç bini sahada görev yapıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü'ne kadro vermiyor. Geçen yıl emekli edilenler kadar bu yıl kadro açılmış. İşçilerin Haziran'dan Aralık ayına kadarki bütün yangın sezonunda dağlardaki kulübelerde yirmi dört saat esasına göre çalışıyor. Bir yangından ötekine koşuyorlar. Aylarca evlerini ve ailelerini göremiyorlar. Bu emeğin karşılığında üç saat fazla mesai alıyorlar. Ceplerine giren para aylık otuz yedi bin T L. Bir ayda yedi işçi.
Bu ay başında İzmir Ödemiş'te çıkan orman yangınında şoför olarak çalışan iki işçi can vermişti. Seyitgazi yangınındaki kayıplarla birlikte rakam on ikiye çıktı. Tablonun vahametini anlamak için Türkiye tarihinin en geniş çaplı yangınıyla kıyaslayayım. iki bin yirmi bir yılında on beş gün süren elli üç ildeki iki yüz doksan dokuz yangında sekiz ölüm yaşanmıştı. Yalnızca ikisi orman işçisiydi. Bu tablo Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın istifasını gerektirir. Ancak biliyorsunuz istifa müessesesi Erdoğan Türkiye'sinde bir erdem olmaktan çıkarıldı. AK Parti'nin başarısız olduğu düşünülemeyeceğine göre istifaya gerek yoktur. Bir siyasetçi veya bürokrat istifa ettiğinde Erdoğan'ın otoritesine baş kaldırmış sayılıyor. Zaten Yumaklı, Bekir Pakdemirli bile istifa etmedi, ben niye edeyim? Pakdemirli'den de başarısız olamam ya diye düşünüyordur. Haklı. Pakdemirli birkaç yıl daha bakanlıkta kalsaydı dikili bir ağaç bile bırakmayacaktı Türkiye'de. Haliyle Yumaklı istifa etmez, etmeyecektir. Şehadet şerbeti bu kadar tatlıysa. Şimdi orman şehitlerimiz için devlet adamlarının saf tuttuğu cenaze törenleri düzenlenecek. Tabutlara Türk bayrakları serilecek. Tabutların başında yüce İslam dinine göre yangında ölenlerin şehadet şerbetini içtiği söylenecek. Şehadet şerbeti bu kadar tatlıysa aylık otuz yedi bin T L'ye çalıştırılan orman işçileri değil, onları eğitmeden, koruyucu kıyafetle donatmadan yangın söndürmeye gönderenler içsin. Şehadet makamı, halka karşı işlenmiş suçları temize çekmenin, ağır ihmal ve sorumsuzlukların üzerini örtmenin gerekçesi değildir. İbrahim Kalın'ın komisyondan beklentisi eve dönüş yasası. MİT Başkanı İbrahim Kalın, terörsüz Türkiye süreci hakkında bilgi vermek için pazartesiden beri meclise grubu bulunan partileri geziyor. AK Parti, M H P, DEM, İYİ Parti ve Yeni Yol'u ziyaret eden Kalın, bugün C H P lideri Özgür Özel'in kapısını çalacak. Kalın ziyaretlerde duvara yansıttığı bir projeksiyon üzerinde beş aşamalı terörsüz Türkiye sürecini anlatıyor. İlk aşama olarak Erdoğan'ın yirmi altı Ağustos iki bin yirmi dörtte Bitlis Ahlat'ta iç cephe vurgusu yapması, M H P lideri Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'de Öcalan'a örgütüne silahı bıraktırması karşılığında umut hakkı çağrısı yapması gösteriliyor. İkincisi DEM'in İmralı ziyareti ve APO'nun yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beşteki Barış ve Demokratik Toplum çağrısı. Üçüncüsü P K K'nın Fesih Kongresi, dördüncüsü silah bırakma, beşincisi örgütün lağvedilmesi. Kalın şu an dördüncü aşamada olunduğunu belirtiyor. Silah bırakan P K K'lı grubun örgütün ileri gelenleri olduğunu vurguluyor. Bese Hozat silah bırakınca K C K eş başkanı olarak geldi. Barış ve Demokratik Grubu üyesi olarak döndü diyor. P K K'nın bazı mağara ve üslerini terk ettiği, bu lojistik alanların devlet tarafından temizlendiği bilgisini veriyor.
İmralı'da anayasaya dair hiçbir görüşmenin yapılmadığını, APO ile yalnızca silahlı mücadeleye nasıl son verileceğinin konuşulduğunu belirtiyor. Hedef yıl sonu. MİT bu yıl sonuna kadar silah bıraktırma işlemlerini tamamlamayı hedefliyor. Silah bırakıp teslim olacak P K K'lılarla ilgili eve dönüş yasasına ihtiyaç duyulduğunu anlatıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak komisyonda en büyük beklentilerinin bu yasa olduğunu ifade ediyor. Komisyona maksimum düzeyde katılımı önemsediklerini vurguluyor. Kalın özetle bin yıllık meselenin çözümü üç beş ayda olmaz. Silahsızlanmayı bir aşamaya getirdik. Bizim ihtiyacımız örgüt üyelerinin geri dönüşüne dair hukuki zemin. Ondan sonra oturur Kürt meselesinin çözümüne dair konuşuruz diyor. Kalın'a en çok sorulan soru Suriye'nin geleceği. MİT Başkanı Suriye'de bölgesel özerklik modelinin doğru olmayacağını, güçlendirilmiş bir yerel yönetimin iş göreceğini, P Y D'nin Şam'la entegrasyona teşvik edilmesi gerektiğini düşünüyor. Selahattin Demirtaş ve Ekrem İmamoğlu davaları da gündeme geldi. Parti temsilcileri, madem iç cepheyi tahkim edeceksiniz, bir yandan tahrip etmek doğru değil. Bu süreci zehirliyor, İnsanların güvenini aşağı çekiyor dedi. Kalın yorum yapmadı. Bu siyasi bir mevzu demekle yetindi. Görüşmede C H P lideri Özel'in sürece verdiği desteğin kıymetine dikkat çekildi. Kalın, haklısınız, ben de Özel'e özel teşekkür edeceğim dedi. Demliler C H P'nin mutlaka yer alması gerektiğini belirtiyor. Yeni Yol komisyona katılacağını zaten açıklamıştı. İyi Parti ise katılmayacak. Kalın bugün Özel'i ziyaret edecek.